Ne bakıyorsunuz oğlum? Başım ağrıyor. Hap verin bana.
Olga, sende ağrı kesici var mı? Başkanım buyurun.
Çetuşka, sen ne yaptın? Başkana yanlış hap verdin. Disko lazım.
Ulan Çetin, sanki benim içimde bir Muro daha var. Böyle fırlayıp dağlara çıkmak istiyor. Hepiniz öpesim var.
Disko.
Disko derken?
E, Reyna, Sorti ve bilimum boğaz kenarı diskolar.
Lan disko misko yok. Kimsenin bir yere gittiği de yok. Ulan beni öldürürsünüz. Diskoya ancak öyle gidersiniz. Ne güzel yaptık. Kızlara kendi kültürümüzü tanıtıyoruz.
Başkanım halaya biraz hızlı girmedik mi sonra nefessiz kalmayalım.
Hiç kıvırma Çetin, hiç kıvırma. Halaya devam, devrime selam, haydi. Ya arkadaşlar kurban olayım bir parça daha, he? Hadi Çetin, hadi Çetin. Aynı hızla, tempoya devam.
Ya başkanım yemin ediyorum bittim ben ya.
Ulan sesin çıktığına göre bitmemişsin Çetin, haydi.